Allah aşkına sabahtan ne arıyorsun orada sen?
Hiç öylesine bakınıyordum ben.
Geç otur salona televizyon izle o zaman.
Haklısın galiba. Ben en iyisi gidip televizyon izleyeyim.
Sorması ayıp. Neden bir kanalda durmuyorsun sen?
Ne kanalı ya?
Atık su gider kanalı. Ne olacak canım? Televizyon kanalı.
Ne bileyim canım, öyle izleyecek bir şeyler bakınıyordum.
Sen en iyisi televizyonu da bırak, çık git dışarıya hava al.
Ne havası ya?
Roman havası. Osman sen hiç iyi değilsin. Çık dışarıya sahilde biraz dolaş.
Sahilde gezeyim mi? Haklısın. Ben en iyisi çıkıp gideyim gezeyim biraz.
Tamam hadi git canım. Yine ne yapıyorsun sen?
Ne giyeceğime daha karar veremedim ya.
Ben senin yerine karar veririm. Al şunu giy canım.
Tamam hayatım.
Baba, bu Osman amca değil mi ya?
Evet kızım, Osman amcan. Hey Osman, nereye böyle?
Vallahi sahile hava almaya gidiyorum abi.
Ulan sahili yukarı taşıdılar da benim mi haberim yok?
Nasıl yani Tolga abi, anlamadım.
Bunda anlamayacak ne var Osman amca? Babam demek istiyor ki sahil bu tarafta değil bu tarafta.
Evet Osman, kızım doğru söylüyor. Sahil bu tarafta değil, bu tarafta. Sen yanlış yöne gidiyorsun.
Pardon abi ya, dalmışım.
Nasıl bir dalgınlık bu böyle oğlum ya?
Vallahi ben de anlayamadım abi nasıl bir dalgınlık olduğunu.
Hadi baba gidelim. Bu adam insanın psikolojisini bozar.
Bir dakika kızım. Osman, sen iyi değilsin. otuz yıldır bu mahallede oturuyorsun. Daha sahilin yolunu öğrenemedin.
Haklısın galiba abi, ben sahile gideyim.
Hop Osman, yine yanlış tarafa gidiyorsun.
Pardon abi ya, dalmışım.
Bu çocuk hiç iyi değil. Bence bir psikoloğa görünmesi lazım.
Bu psikolog da kurtarmaz. Direkt deli hastanesine yatırılmalı.
Lan yine iPhone'lara zam gelmiş. Bir telefon altmış bin T L vereceğime bütün iletişim kurduğum kişilerle alakamı keserim daha iyi.
Aynen Babişko, bana o parayla uçurtmayla jelibon alırsın.
Senin de aklın fikrin abur cuburda kızım.
Ne yapayım Babişko, ben daha çocuğum.
Sen de haklısın kızım. Çocuk haklı işte. Aklı fikri başka neye çalışacak?
Ulan hayat.
Ulan hayat. Ulan hayat, ne diyeceğimi bile unutturdun bana be.
Ne oldu birader? Kredi kartını iptal ettirmeye gittiğin bankadan ek kart alıp buraya mı geldin sen de?
Yok abi ya, ne alakası var?
Vallahi ben öyle yaptım. Bankacı kadın o kadar güzeldi ki kart iptal ettireceğime bir de ek kart aldım çıktım.
Hayat yaşanmıyor vallahi birader. Arkamdan gelen milyonlarca sperme de ayıp olmuş. Sanki bir bok yapacakmışım gibi en önden koşturup yumurtalığa girmişim. Dünyanın böyle bir yer olduğunu bilseydim, buyur birader sen geç derdim, ölü sperm olarak kalırdım içeride.
Boş ver be kardeşim, takma kafana. Hepimizin hayatı bombok.
Sen de inatla yaşıyorsun bu hayatı değil mi abi?
Yok be kardeşim, ibneliğine yaşıyorum.
Bu ne be, bu ne be?
Ne oldu birader?
Tuvalete sensörlü ışık atmışlar. Bu ne ya? Koşarak mı sıçacağız?
Koşmana gerek yok birader. Yürüyerek de sıçabilirsin.
Az siktir lan.
Senin burcun ne peki abi ya?
Ben öyle şeylere inanmam birader.
Niye ya?
Çünkü Aslan Burcu insanı asi olur da ondan.
Bir de burçlara inanmıyorum diyor. Kurban olduğum Rabbim, beni iyi insanlarla karşılaştır. Zira ben her gördüğüm insanı iyi zannediyorum. Biraz malım da.
Kızım biz gidelim bence. Bu adam kafayı yemiş.
Haklısın babişko, kafayı yemiş bu amca. Hadi gidelim buradan.